Sen bir de alışkanlıklarına çok bağlısın.
Çok.
Neden?
Şampuanımı bile değiştiremiyorum. O da dedi.
Şimdi demeyeyim dedim ama bunu daha önce konuşmuştuk çünkü.
Dedi.
Gerçekten bu nasıl bir şey söyler misin bana?
Yenilikten korkmuyorum, açık değilim. Deniyorum ama diyorum ki benimki daha iyi dursun.
Benimki de.
<chuckles> Tamam denedim, evet tamam.
Tamam denedim, tanıştık, çok tatlısınız ama ben bu taraftaki arkadaşlarımla oynamaya devam etmek istiyorum.
Bu tarafta kalayım. Sanki güveniyorum hani o sağlam ya, onu denemişim yıllardır hep elimde, yanımda, içimde, avucumda falan.
Evet.
Aman hani öbüründe bir şey olur korkusuyla. Bu gayet güzel diyorum, ne güzel.
Bir de mesela seninle ilgili bir saptamam da şu, herkesi tanıyorsun ama çok az insanla dostsun.
Evet. <chuckles> Öyle demin dedik ya, yani az insan biraz. İnsanlarla arkadaş olursun, bu çok güzel. Ben severim arkadaş olmayı.
Evet, herkesle oluyorsun gerçekten.
Tanışmayı da severim. Eskiden çok arkadaş ediniyordum. Sonra beklentimi yükseltiyordum ve çok küsmeye başladım. Çok veriyorum.
Evet, sen küserdin, hatırladım.
Evet, küsüyorum. Çok veriyorum ve karşılığını bekliyorum. Yanlış.
Evet.
Beklemeyeceksin.
Beklenti.
Asla beklemeyeceksin. O öyle bir insan çünkü. Ben zannediyorum ki, şimdi mesela sen bana de ki şuradan çıkarken, ah evi değiştirmem lazım, işte yeni bir ev bulmam lazım. Ben onu kendime vazife alırım. Sen bana söylemesen bile.
Tamam.
Ben her gün seni taciz edecek şekilde Ceyda bak buldum, burada bu ev var, şurada şu ev var, burasının parası bu kadar, burası şöyle, bunu almalısın. Sen yani bir anda sana fenalık gelebilir. Sana ne lan kardeşim, hani bir ağzımdan çıktı laf bakar. Ben bunu yapıyorum. Sonra zannediyorum ki benim de bir şeyim olduğu zaman karşımdaki de aynı şeyi yapsın bana. Yapmayınca ben birden küsmeye başlıyorum. Dolayısıyla bu huyumdan da çok vazgeçemediğim için arkadaşlıklarımı azaltmaya başladım. Baktım az arkadaş olduğu zaman çok fazla bir şey yapmıyorum. Onlar da beklemiyor. Onlar da bana hakikaten istediğim şekilde davranınca küslükler falan olmuyor. Kalktı ortadan. Ha dedim, burada benim yanlışım varmış. Onun için ben şimdi insanları böyle davranayım. Onlardan da bu kadar gelecek bana. Bunu da böyle bileyim.
Ama hala gelecek bana var yani. <laughs> Ama var, ben bunu yaptım şimdi oradan bu kadar 500 gram gelmeyecek ama 300 gram gelecek.
Ama gelsin, azıcık da gelmesin mi? <chuckles> Ya gel. Azıcık da gelsin. <chuckles>
Onu bir kenara <laughs> yazayım diye.
O kadar da gelsin.
Beklemeden olmaz mı ya?
Ama yani o zaman da arkadaşlık olmaz ha. Azıcık da.
Öyle mi diyorsun?
Yani bir bekle.
Azıcık da. Yani bir tasla verdiysem küçük çay bardağıyla da.
Azıcık olmaz. Yani bir şey ver, bir kaşıkla da geri ver yani, değil mi hani?
<laughs> Sana geri ver. Çok tatlısın.
Hani ben yine vermeye devam ederim. Tencereye de vereyim de sen de bir kaşıkta
Anladım. Bir kaşık dibinde de sana bıraktım da.
tencereyle alıp ondan sonra yok bir kaşıkla da vermiyorum deyince küserim tabii.
Bir de ama tencereyi kaybedenler var Cenk.
Ha <chuckles> o daha da fena. O zaman da küserim tabii.
<laughs> Küserim.
Küserim.
Hatırlıyorum senin küsmelerini, şimdi hatırladım.
<chuckles> Küserim. Ben bir de küstüğüm insana mektup yazardım.
Ya evet, bunların hepsini şimdi hatırladım. Peki, insan sahip olduklarının toplamı değil, henüz gerçekleştiremediklerinin toplamıdır cümlesini seçtik sana. Nasıl senin için, nasıl hissettiriyor?
Bir daha verir misiniz oraya? Bakarak daha iyi düşün.
Efendim bir daha alabilir miyiz monitörcüm? Çok teşekkürler canım ekibim.
Ben geç algılarım çünkü. Okuldan, hayır hayır hayır, şundan dolayı okulda da onun için mesela sınıf arkadaşlarım 2 kere de öğreniyorlardı.
Hiç öyle bir şey değil, estağfurullah.
Ben 4 kere 5 kere de öğreniyordum ama ben hiç unutmuyordum.
Sindire sindire.
İşte tabii.
Yani aslında şunu diyoruz, bu yaşa kadar sahip olduklarının toplamı değilsin de bundan sonra yapacaklarının toplamısın diyoruz mesela.
Yapabilirsen.
Var mı böyle hayallerin? Çünkü şimdi bazı şeyler tabii editörüm Duygu bana verdi ama şimdi mesela Google bilgileri, evet.
Hı. Google bilgilerine gelelim. <chuckles> Hı.
Şunu merak ettim aslında. Demişsin ki emekliliği var bu işin. Ben senin hiç böyle bir şey söyleyeceğini düşünmedim.
E var tabii. Yo var tabii canım.
Bırakacak mısın gerçekten?
Bırakmak gibi. Yani şimdi bizim işimiz o kadar şey bir iş ki kolu her yere açık. Önü, arkası, gideceğin yer, duracağın yer falan. Şimdi şöyle bir şey, her işin bir emekliliği olabilir. Kendin ne kadar emekli olmak istiyorsan.
Ha işte.
Heh. Şimdi benim derdim de bu kadar yoğun değil, daha sade bir hayata geçmek.
Nerede? İstanbul'da mı gene?
Fark etmez. Ben şehir çocuğuyum, çok severim. Ben bayılırım.
Seviyorsun sen, evet.
Şehrin de göbeğinde oturmayı severim.
Evet.
Yani ben illa gideyim patlıcan, biber, domates ekeyim. Onu da severim, onu da yapabilirim. Ama ben hani emekli de olsam, <chuckles> sahil kasabasında da olsam yine gelip İstanbul'da Taksim'de oturmak isterim.
Ben hatırlıyorum evini aldığın günkü coşkunu ve mutluluğunu.
Evet. Şeyi Cihangir'e.
Evet.
Ha, Allah.
O ay yok bir şey.
Ha, ne?
O kadar mutlu olmuştun ki.
Çok mutluydum. İlk başta beni çok istemediler Cihangir'de.
Evet.
Daha popüler kültürün insanıyım ya.
Evet.
<chuckles> Şimdi de bırakmıyorlar.
Evet. Şimdi de sensiz olmaz değil mi?
<chuckles> Haklı olarak belki o zaman. Bak ben beklentim yine gördün mü? Yani ben gider gitmez hemen sanki beni kabul etmek demeyeyim de hani arkadaşlık kurmak istiyordum.
Bak.
İşte o kafelere gittiğim zaman hani onlarla azıcık oturmak istiyorum falan. Ondan sonra çok onların kendi bir çevresi var. İşte oyuncu, yönetmen falan şu falan. Hani illa onlarla da olmak istiyorum falan. Onlarda da bir hafif bir tedirginlik vardı ya. Bu oğlan geldi işte bizim popüler kültürün bar kulüp şarkıcısı falan ne yapıyor burada falan diye. Ben de tam göbeğine gittim.
Evet, alacaksınız beni diye.
<chuckles> Alacaksınız diye.
Eline almış oyuncaklarını, ben geldim diye.
<chuckles> Ha, mesela yetkinlerle falan o zaman çok konuşuyor arkadaş. Onlar hep benim o kafede otururlardı benim evin altındakinde falan. Artık yetkin o kadar herhalde bıktı adam ki sürekli bir şey soruyorum falan. Sohbet olsun açılsın falan. Cenk bırak dedi işi gücü. Gel adam gibi oturalım konuşalım başka şeylerden dedi.
Sevgili yetkin dikincilere buradan sevgilerimi söylüyorum.
<laughs> Evet dedi.
Nasıl arkadaş oldu ama seninle? Sonra sonra yaptı mı yaptı.
<laughs> Yani seviyordum ben şeyi. Ben oyuncuları severim. Yani o şeyi seviyorum, o camiayı. Dizi, sinema, oyuncu, tiyatro.
Evet ve takip de edersin bayağı.
Ederim, ederim, ederim.
Peki emeklilik?
Ha, emekliliğe gelince şimdi bazen deliriyorsun ya. Hani ben artık yeter bıktım diyorsun. O zaman diyorum ki hiçbir şey yapmayacağım, ayağımı uzatacağım. Bazen de ya bunları nasıl bırakacaksın diyorum. Hani bu insanların ilgisini, alakasını.
Dolayısıyla emeklilik eğer becerebilir isem, unutulmaz isem mesela bir sene bir şey yapmayayım. Ha bir sene sonra döndüğümde eğer karşılığını bulamazsam tabii ki üzülebilirim.
Üzülebilirsin.
Üzülebilirim.
Küsersin bak. Onu iyi düşün.
Küsebilirim de. İşte o bir şey olacak benim hayatımda. Yani bir şekilde o bana bir gelecek. Ama ne zaman gelir? 3 sene sonra, 5 sene sonra bilmiyorum.
Ben sanmıyorum.
Benim işim biraz daha böyle yani sahne şöyle de diyebilirim Ceyda. Biraz daha ben hani çok konser yapan bir adam değilim, halk konseri.
Evet.
Çok nadir yaparım. Onun dışında daha çok mekanlarda çalışıyorum ve mekanlar insanı yıpratıyorlar. O yıpranmışlığı kendimde hissediyorum ufak ufak.
Hmm.
Eğer biraz daha hissedersem yıprandığımı, hem ben kendim yıpranmış olabilirim, hem belki beni dinleyenler yıpranmış olabilir artık. Yani sürekli değişiyorlar ama çok böyle kemik bir dinleyicim falan var.
Hmm.
Onlar da artık belki hani bir şey hissedersem ya hani Cenk bu akşam burada çıkıyor ama ayıp olmasın diye gidelim.
Hmm.
Ben onu hissedersem bırakırım.
Sanki böyle ayda bir tatlı küçük bir kulüp gibi bir şey.
İşte o olmuyor. Bu dizi gibi değil. Mesela sen 2 sene dizi yapmasan, 3.
Değil, değil mi?
sene biliyorum.
Yapmadım 4 sene, evet.
3. sene bir senaryo gelir, iyi bir senaryo.
Evet, değil.
Başlarsın. Şimdi biz de böyle bıraktığın zaman o mekanları yerine birisi gelir.
Hmm.
Oturtur. Senden de iyi olabilir. Hani ben bir sene sonra geleyim, hadi tekrar. Bazı isimler vardır ki Türkiye'de çok büyük stardır onlar. İşte Ajda'sı, Sezen'i, Tarkan'ı falan. Onlar emekli olamazlar. Onlar ömürlerinin sonuna kadar bunu yaparlar.
Evet.
Ama bazı isimler vardır ki bizimle alakalı, müzisyen dünyasından bahsediyorum.
Evet, evet.
Dönemsel olanlar %80'dir. Yani herkesin bir dönemi. Bu zaten acımasız.
Oldukça acımasız o zaman.
Yani herkesin bir dönemi var. İşte kimininki 5 sene sürüyor, kiminin 15 sene, kiminin 25 sene.
Hala yeni şarkıları dinlemekte zorlanıyor musun?
Şöyle, bazıları çok iyi.
Hmm.
Yani bazı
Var mı aklında böyle son dönemde beğendiğin birileri?
Zeynep Bastık çok iyi.
Evet, çok.
Çok iyi. Ediz'i beğeniyorum.
Evet.
Ediz çok iyi. Berkay çok iyi.
Evet.
Ondan sonra Derya Uluğ çok iyi.
Hı hı.